Sana kızamazlar ki çocuk. Sen aldırma. Onlar büyüdüğünü zannedenler. Bir hırstır terkilerinde taşıdıkları, belki bu yüzdendir. Sen aldırma çocuk. Onların çiçekleri solmuş artık. Yürekleri pas bağlamış. Göremezler ki gerçekleri. Sen üzülme çocuk. Onlar kaybetmişler ruhlarını. Yürek kalmamış. Tütmez sevda ateşleri. Bir kara dumandır sadece gelecekleri. Gün günler harman ola. Onlar da öğrenecek kara defteri. Acele etme be çocuk. Her şeyin bir zamanı olacak elbet. Horozu erken ötenin sabahı da erken olur. Bırak ötüşsünler avaz avaz. Bilmezler mi? Her akşamın sabah doğacak, güneşi de olacak. İşte o güneşle ısınacak hayallerin. Yeni, yeniden başlayacak umutların. Sen, sen üzülme be çocuk. Onlar insan olduğunu zannedenler. Ama insan nasıl olunur Onu da öğrenecekler.